Samsun'da Ramazan Bayramı öncesi çarşı pazarda hareketlilik başladı. Dükkanların önü çeşit çeşit çikolatalar ve şekerlerle süslense de fiyatların geçen seneye göre artmasından esnaf da vatandaş da şikayetçi oldu.
Fiyatlar çok pahalı maalesef. Yani şu 300 liraya sattığımız ürünü biz 270 liraya aldık. 30 lira karına satıyoruz. Bir tanesi 5 lira çikolatanın. Bir tane atsan bizden gidiyor. Tam terazide ayarlayamıyoruz. Yani vatandaşın durumu daha zor.
Şekerlerimiz 180 liradan başlıyor. Çikolatalarımız da 300 liradan. O şekilde daha ucuzu yok maalesef. Vatandaş da soruyor tabii, isyankarlık var birazcık emekli kesim fazla olduğu için. Alamadıklarından bahsediyorlar. Geçen seneye göre daha düşük oldu satışlar. Geçen sene daha ucuzdu şekerler ve çikolatalar. Alım gücü yüksekti. Ama bu sene alım gücü daha düşük olduğu için emekliler alamıyorlar maalesef.
Abi gösteriyor da ekonomi kötü ya. Maaşlar falan yetmiyor. Vatandaş alıyor da yani yemek için, dağıtmak için değil, kendi ihtiyacını anca gideriyor. Vallahi abi azalma var her türlü. Vatandaşın alım gücü azaldığı için talep de rağbet de azalıyor. Esnaf için de vatandaş için de durum kötü. <laughs> Ekonomi kötü abi.
Tuzlu geliyor biraz. Pahalı geliyor yani. Mecbur kaldım alıyoruz. İdare şekilde alıyoruz.
Benim alacak gücüm yok ki yavrum. 65 aylığından ben geçinmeye zoruyorum. İki tane oğlan çocuğum onunla yardım ediyor bana.
Fiyatlar çok pahalı. Kot aldık, dandik kot 500 lira.